Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bana en çok sorulan, sorulmayan ama yine de benim göstermek istediğim bir şey yapı- yapacağız. Animasyon nasıl yapılır? İlk önce animasyon yapmak için geliştirmeniz lazım ama FlipaClip'e girmeniz. İlk önce FlipaClip uygulamasını indirmeniz lazım. İşte uygulamamız burada. Sonra onu açmanız lazım. Ve buradan boş bir proje seçmelisiniz. Sonra buradan böyle bir mesela arkadaşlar ben bir şu anda bir Country SPACEMAXES animasyonu yapacağım. Mesela bakın. Şimdi buradan küçük bir şekilde jump bayrağını çizelim. Sonra arkadaşlar bu şekilde, ay pardon çok büyük oldu. Bu şekilde Allah gözlerini oluşturuyoruz. Sonra arkadaşlar Allah. Sonra arkadaşlar bunu kopyalıyoruz. Ve böyle yapıp böyle yapacağız. Sonra arkadaşlar tam bir santim yanına getireceğiz. Bakın böyle sanki bir adım ileri götürüyormuş gibi. Şimdi bunu bunun aynısını böyle böyle yapa yapa bu bir animasyon haline gelecek. Tabi burada benim yaptığım bu aslında küçük bir animasyon. Mesela bakın böyle bir animasyon oldu ama yani bu animasyonları yapmak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz gün sürüyor. Ama siz yine de küçük bir şekilde yapmayı öğrendiniz. Tabi arkadaşlar başka e, animasyon şekillerini de nasıl yapacağınızı anlatacağım. Mesela yüz nasıl çizilir, güzel detayları nasıl çizilir falan hepsini anlatacağım. Ama ilk önce bunun için kanalımızın yüz on abone ve bu videoya yaklaşık on yaklaşık beş like gelmesi lazım. beş like çok küçük çünkü bunu yapmanızı çünkü anim-, insanların animasyon öğrenmesini istiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Bu arada beş like atmanızı da çok isterim. beş like atarsanız çok güzel olur. Görüşürüz. Bay bay.